Ne oldu yine? Kavga mı ettiniz Kanarya?
Kavga değil de Ergun Bey, annesi çok bilmiş. Eniştenlere de uğrayın, halalara da gidin. Bizim de bu kadar akrabamız var.
Çekseydin rest evladım. Bak bana, her bayram bir kayınvalideye giderim o kadar. Abbas.
Buyur müdürüm.
Nerede bu çayın limonu?
Orada ya müdürüm, affedersin, gözünün önünde.
Ha. Demet'e de verdim poğaçadan.
Verdim müdürüm.
Ne yapıyor?
Oturuyor müdürüm, affedersin, ne yapsın, zararsız.
İyi, hadi bakayım. Ha, sonra elin boş gidemezsin ki evladım. Düşünmesi lazım kadının bunu. Herkese şu kadar şey almaya kalksan dünyanın parası.
Bir çay daha vereyim bacım, affedersin.
Ver Abbas efendi, sıcak mı?
Sıcak bacım, affedersin. Elle bak.
Ne yapıyor Bülent?
Konuşuyor bacım müdürümle, affedersin. Bir yaramazlık yok.
Aman iyi, ona da bir şey söylenmiyor son günlerde.
Bu nasıl bayram affedersin? Herkes herkese küskün.
Hah, Abbas burada mısın? Ben de seni arıyordum.
Niye arıyorsun beni affedersin? Hanımıma gitmedin mi?
Gittim Abbas. Kapı duvar oradan geliyorum.
Başına bir iş gelmesin.
Aa, yok canım, bir yere gitti herhalde.
İnsan sağa sola bir sorar affedersin.
Hoş geldin Hacer Hanım.
Hoş bulduk Demet Hanım. Düşemedim Abbas, ne bakıyorsun öyle yüzüme yiyecek gibi?
Demet kim geldi? Ha sen misin Hacı Hanım? Hayrola bu saatte?
Leyla teyzeyi evde bulamamış da telaşlandılar Ergun Bey.
Bulamamış mı? Allah göstermesin. Başına bir şey gelmiş olmasın kadının. Çaldı mı zili?
Çalmaz mıyım Ergun Bey, kaç kere hem de.
Eyvah.
Ben sana o kadını hiç yalnız bırakmayacaksın demedim mi affedersin ha? Tuh yazıklar olsun. Durmuyorsun ki durduğun yerde. Ne diyeceğim ben şimdi patronlarıma? Ha?
Kendisi git dedi ayola, bana ne bağırıyorsun?
Sus konuşma affedersin. İnsanın kafasını bozma.
Dur Abbas dur. Ha Şevket Bey de geldi. Onlardadır belki. Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de mi buradasın Hacer Hanım? Ne oldu, ne bu telaş?
Efendim Hacı Hanım annenize gitmiş. Böyle şey söylenmez ama Allah göstermesin. Kapıyı çalmış açmayınca.
Aha, annem Şükrülerde kaldı dün gece.
O efendim çok şükür. Bizim de aklımıza kötü kötü şeyler geldi.
Bak gördün mü Abbas, boşu boşuna bana bağırıyorsun.
Neyse Hacı Hanım şimdi uzatmayın. Oh çok şükür efendim. İnanır mısınız? Kendi anneme bir şey olmuş gibi telaşlandım vallahi. Öpeceğim. Buyurun efendim, buyurun.
Peki.
Buyurun efendim, buyurun. Birden nasıl paniğe kapıldım. Neyse, geçmiş bayramınız tekrar mübarek olsun.
Sizin de Ergun Bey. Amcam geldi mi?
Henüz gelmedi efendim.
Gelince bir toplantı yapalım.
İyi olur ya. Bir görelim bakalım alacak verecek nedir.
Bakalım efendim, ben çıkardım hesapları.
Ya ben de kırdım annemi dün gece şu Hacer Hanım'ın yüzünden. Canım çok sıkkın.
Vah efendim vah. Değer mi efendim? Kim oluyor Hacer Hanım? Kırmamak lazım Şevket Bey. Bugün var yarın yok. Emanet onlar bize şu fani dünyada.
Ya Ergun ağlatacak mısın bizi? Zaten pişman oldum diyorum. Sen de...
Kepaze ettin bizi patronlarımızı Hacer Hanım affedersin. Sen kim oluyorsun da tövbe hanımıma laf söylüyorsun? Ne haddine?
Aa, ben ne söylüyorum ayol? O bana dırdır ediyor bütün gün.
Konuşma öyle cıvık cıvık, şu cezveyi kafana geçiririm şimdi ha.
Böyle efendim bunlar. Paranızla iş yaptıramazsınız. Açlıktan nefesleri kokar, iş verirsiniz, parasını beğenmez. Bırakın ben konuşayım isterseniz.
Yok yok biz konuşuruz.
Oo, erkencisiniz abi.
Hı hı.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Ne haber leylek yeğenim?
Ne olsun amca?
Leylek. <laughs> Ömürsüz vallahi Şükrü Bey.
Ne oluyor Ergun Bey? Bu bizim aramızda bir şey.
Özür dilerim efendim. Birden boş bulundum da.
Şükrü. Annem ne yapıyor?
İyi abi. Çok kırılmış sana.
Haklı. Ben de bütün gece uyuyamadım.
Ne hayırlı evlatlarsınız efendim. Maşallah.
Hacer Hanım burada. Hazır yakalamışken bir konuşalım şununla.
Konuşalım abi, tamam.
Siz muhatap olmayın efendim. Paradır onun derdi. Bırakın bana ben konuşayım.
Yo yo. Gelsin haber verin biz konuşuruz onunla.
Şimdi doğru git öp hanımın elini. İnsanı günaha sokma affedersin.
Duyduk canım ha. Boğazıma dizdin şunu.
Abbas efendi. Hah, burada mısın canım? Kalk Şevket Beyler seninle konuşacak.
Ne konuşacaklar acaba?
Ne isterse konuşur affedersin. Adam koskoca patron. Sana ne diyorsa onu yap.
Hah, o kadar. İyi dedin Abbas. Sen de fazla da çektin kendini Hacer Hanım. Ayıp oluyor.
Aa, ne dedim şimdi?
Neyse uzatma. Gel bakalım. Orada da güzel konuş. Adamların zaten canı sıkkın.
Ne haddine müdürüm affedersin. Yürü.
Hadi.
Abi, sahiden para mı acaba bu kadının sıkıntısı?
Yok be oğlum. Annem devamlı horluyor kadını.
Gel.
Efendim geldik.
Gel Hacer Hanım. Otur bakalım şöyle konuşalım biraz.
Gel, otur.
Abbas'a da ver kahvesi Şevket Bey'in çık.
Çıkacağım müdürüm affedersin.
Hadi bakayım. Hah, kolasına tıraş limon da koymuşsun Cem Bey'in. Afiyet olsun efendim.
Sağ ol Abbas efendi. Şunu içeyim ben de çıkarım.
Otur oğlum.
Rahat konuşun siz amca.
Otur.
Büyüklerin ne diyorsa iyi dinle Hacer Hanım affedersin, tamam mı? İnsanı günaha sokma.
Ben de bir kahve içerim Abbas Efendi.
Tamam Abbas, tamam çık. Onlar bilmiyorlar ne söyleyeceklerini. Hadi duydun mu? Şükrü Bey'e de bir kahve.
Ergun. Hı? Sen de izin ver bize biraz ha.
Tabii efendim, estağfurullah. Ben zaten çıkıyordum. Buyurun siz rahatınıza bakın.
Şimdi Hacer Hanım. Biz bize konuşalım. Annemle geçinmek zor. Bunu biz de biliyoruz.
Ne önemli kadınmış bu Hacer Hanım. Vallahi hayret. Gündemdeki kadın. Adamlar anneleri için o kadar para veriyorlar. Yine de memnun edemiyorlar hanımefendiyi, görüyor musun?
Her şey parayla olmuyor Ergun Bey.
Parayla kızım, parayla. Kaç kutu şeker yaptırabildiniz bayramda akrabalarınıza? Birbirinize girdiniz bak. Ya boş konuşmayın öyle.
Biz o yüzden küsmedik Ergun Bey. Bilip bilmeden konuşmayın.
Siz de çok biliyorsunuz maşallah hanımefendi. Hayret vallahi. Sana yarın maaş ikramiye verirken eli titrer. Bak kadın ne isterse verecekler. Şantaj yapmak lazım bunlara demek.
Ya, ne oluyor Ergun Bey?
Efendim özür dilerim. Ben Demet'le...